Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben de soracak olursanız bizler de iyiyiz çok şükür arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi pazara doğru gidiyoruz. Nasıl güzeller. Elif, hindilere göz kulak ol annem. Hadi görüşürüz. Mustafa, o kuyu gözün yavruları ayrı ayrı geziyorlar bugün ya. Anneleri bur e, arka tarafta. Kendileri burada. Kendileri burada, anneleri arka tarafta. Aha, benim pembe dediğim çiçek açmış gül. Bakın bunu çok seviyorum ben. Renk, e, rengi de çok güzel, kokusu da. Oh mis gibi vallahi. Kuyu göz, biz gidiyoruz, yavrularına iyi bak. Çok sıcak hava bugün.
Çok mutluyum, daha mutlu olacağım ve daha fazlasını hak ediyorum. Bu kadar.
Düştük yollara. Pazarda belki çekim yapamam fazla arkadaşlar. Çünkü e, yani kalabalık oluyor. İnsanların yüzünü çekmek doğru olmuyor. O yüzden ara ara çekerim. Ne kadar sıcak Mustafa. Süt makinesini ahıra koydum. Sabah kalktığımda bile yanmıştı makine.
Ha.
Hı hı. Yağmur yok, sıcak çok. Allah sonumuzu hayır etsin. Doğalgaz çalışması bu sefer o tarafta galiba. Orayı kapattıklarına göre. Onlara da Allah yardım etsin bu güneşin altında. Hadi fındığa gittiğin zaman gölgelere giriyorsun. Böyle güneşin altında zor. Yonca mı onlar? Sanki şeye benziyor Mustafa. Bezelye var ya, haraka.
Ha, olabilir.
Haraka balyesi.
Şu güller açınca iyi de sonra çöp oluyor değil mi? Baksana. Ne kadar kötü. Onlar çabuk soluyorlar. Bir gül var aynı öyle sarmaşık gül. Onlar çabuk solmuyor. Okul açık ama çocuk yok. Cuma günü son bir defa girerler. Üç ay yok. Üç ay tatil. İyi bari biçmişler oraları. Ben bir gün hastaneden gelirken dedim ki çok güzel de dedim yani hiç altına bakım yapmıyorlar. Masalar atılsa mis gibi. Biçmişler. Benim videomu duymuş olabilirler mi? <laughs> Olabilir, neden olmasın? Dedim ki ben bir muhtar olsam dedim çevre düzeni yaparım. Buraları biçerim. Çöp atmışlar ama çok çöp var. Bu sıcakta maskeyi nasıl takıyor ya? Zamanında takıyorduk değil mi sıcakta da?
Tabii.
Senin arkadaşın orada mı oturuyor?
Hmm.
Üst katta balkonda.
Ha, baktım ben göremedim.
Ha. Ben gördüm. Tanıdım.
Sen tanıyor musun onu?
Ben onu Akyazı'da sana selam verirken falan öyle göz, göz aşinalığı var.
Ha.
Kendi evi mi kira mı?
Kendi
İyi bari. Bak şu karşıdaki ev de satılık. Yeni bina ne güzel vallahi. Ne kadardır acaba?
vardır iki buçuk üç.
Hemen arka daire de satılık. Güzel ama. Ha, eski bina sonradan dışını süslemiş de olabilirler.
Değil de biz arabayı bir yere park etsek şuralarda.
Buralarda bulamazsın.
Şu ağacın arkası iyi aslında.
Emin misin? Çok ayak altı olmuyor mu? Şu araya girsen.
Arada yer yok ki.
Orası çok şey be Mustafa. Yine sen bilirsin de. Çekeceğim ama sahibi görüp kızar mı? Maşallah. Bamyaları süper. Diyorum ne güzel bahçe yapmışlar. Sulama sistemi de var. Fasulyeleri, her şeyi çok güzel. Görüyor musun Mustafa? Ben böyle istiyordum işte senden.
Neyi?
Şeyi, salatalık çardağını. Çok güzel oluyor öyle. Yaparız bir şeyler bakalım. Sırık diyorum şey yapayım. Çalı var ya. Çanga şeylerden, bezelyelerden çıkardığım çalılar. Ay dolu arkadaşlar. Dolu dolu dolu. Maşallah. Her yer dut dolu. Bir de basıyoruz. Maalesef.
Yetmiyor. Gel.
Keşke silkeleyip pekmez yapsalar. <clears throat> Buralar hep hamsi tezgahıydı arkadaşlar. Hamsi tezgahları, fide tezgahları olmuş. Ne ararsan var. Gel vatandaş. Pazardan çıktık arkadaşlar. Dediğim gibi pazarda pek çekim yapamadım. İnsanların yüzünü pek almamak için. Bu adam niye burada ayrı satıyor patatesi? Üf, çok sıcak. Burada hep marul olurdu bu bidon şeylerde, kovalarda. Şimdi de bibere çevirmiş. Bu evdeki hanım çok becerikli maşallah. Kışın e, tenekelerin içinde marul yetiştiriyor, yeşil soğan yetiştiriyor. Marulun yeşil soğanın yerini domates biberle doldurmuş ama aynı bahçe gibi yapıyor. Çok güzel yapıyor. Şimdi arkadaşlar canım kayısı çekti. Pazarda kayısılar çok güzel ama ön tezgah çok güzel. Arka tezgah hiç güzel değil. Belli yani. Şimdi diyeceğim bir iki kilo kayısı ver. Tutacak bana olmamış, ezilmiş, büzülmüş kayısıları poşete dolduracak. O yüzden almadık. Aa, şu mobilyacı kebapçı mı olmuş? Aynen. Olacak yani, hazırlık yapıyorlar. Evet arkadaşlar, pazardan geldim ve acayip sıcak. Pazardan geldim. Pazardan bir bağ pırasa alacaktım. Pırasayı görünce dayanamadım. İki bağ aldım. Ee, hemen hemen şöyle bir bağ, iki bağ kadar da kendimin çıkar. Yeter. Şöyle Ee, iki bağ karnabahar aldım. Şöyle iki bağ da brokoli aldım. Aa, pardon, bir dakika. Bir bağ brokoli, bir bağ karnabahar, iki bağ da dürme aldım arkadaşlar. Beyaz lahana. Şöyle kayısı aldım. Kayısı epeydir canım çekiyordu. Karpuz aldık. Havalar fena ısındı. Domates aldık. Şöyle salatalık aldık. Yumurta aldık. Muz aldık. Domates, limon, sala-, şey aldık arkadaşlar, bir de havuç. Havuç aldık. Civcivlere yem alacaktık, unuttum. O kadar sıcak ki insanın beyni kaynıyor arkadaşlar. Bir de muhasebeciye gittim. Muhasebeciye gidince kafam hepten çorba gibi oldu. Yani o kadar çok şeyler çıkarıyor ki karşıma. Anlatamam yani. Zaten o kadar gelirim yok. Gelirimin yarısı kadar gider gösterdi. Haliyle bu da beni üzdü yani. E, çabalıyorum, uğraşıyorum. Yani kazandığımı çekmek istiyorum ama devlet karşıma o kadar çok engel çıkarıyor ki. Gider vergisi, gelir vergisi, yok o harcama, yok bu fatura. Beni resmen e, bayağı bir zorluyor yani. O yüzden e, ben dedim ki hani birikmiş paramı dedim çekeyim de kendime bir telefon alayım. E, mikrofon alayım, ne bileyim alet, edevat çekim için. Güzel, daha iyi içerikler çıkarmak için e, bir şeyler alayım dedim ama yani bunları yapmam için yani benim aylık kazancımın yarısı gidiyor. Zaten kazanamıyorum. Zaten kazancım düşük. Bir de üstüne e, yarısı gidiyor. Yani hiç değmeyecek bir para kalıyor bana. O yüzden benim e, biraz daha uğraşmam, biraz daha çabalamam lazım. Sizlerin de bana biraz daha destek vermesi gerekiyor arkadaşlar. Daha çok uğraşmam gerekiyor. Muhasebeciyle görüştük. Muhasebeci de komşumuzun oğlu. Allah razı olsun. Aylık ona da ödeme yapmam gerekecek. Ondan sonra ve gelir vergisi göstermem gerekiyor. Yani gelir, pardon gider. Gider de şöyle olacakmış. Çekim yaparkenki alet edevat. Ben her ay çekim aletimi alıyorum. Her ay kulaklık, mikrofon, telefon, tripod, ne bileyim bir, bir alet daha var böyle seni takip ediyor nereye gidersen. Ben şimdi tripodu takıyorum da böyle kalıyor ya. Ekrandan çıkıyorum ama o beni takip ediyor. Öyle bir şeyler alacaktım. Ama mümkün değil bu şekilde. Bilmiyorum ne yapacağız. Ee, biraz ona da kafam takılmadı değil yani. Ee, kafam çorba gibi. O kadar çok şey anlattı ki.
Bilmiyorum. Ne yapacağız, ne yapalım bilmiyorum arkadaşlar. Öyle dedim. He, zaten fide için gittim. İnsanoğluyuz işte. Sıcak dedik, karpuz alalım. Bayağıdır da karı, kayısı canım çekiyordu ama kayısılar da hiç hoşuma gitmiyordu arkadaşlar. Böyle yeşil yeşil toplamışlar. Hiç lezzetli olmuyordu. Hazır dedim bulmuşken şöyle e, bir kilo kadar kayısı aldım da o ne kadarmış? Bir kilodan biraz fazla, e, yüz iki lira tutmuş. Ondan sonra arkadaşlar karpuz da yazmıyor mu?
Karpuzda yazmıyor.
Neyse, karpuzu pazardan aldık zaten, yazmaz. Muz aldık. yüz, iki yüz elli lira muz. Elif hasta dedim, Elif yesin. Canına can gelsin, güç gelsin. Annem taze yoğurt var. Bir kase yoğurt ye. Yüzün sapsarı olmuş. Bir kase de yoğurt ye. Hatta kayısıyla yoğurdu karıştır, güzel olur. Meyveli yoğurt yap kendine. Öyle işte arkadaşlar. Durum böyle. Yani aklım erse de size hepsini ayrıntılı ayrıntılı anlatabilsem. Ee, her zaman söylüyorum. Yine söyle, yani, yani bir şey sakladığım yok. Saklamaya da gerek yok. Diyorum ya, bu gemide hepimiz beraberiz. O yüzden her şeyi de sizinle paylaşıyorum zaten. Yani anlayacağınız, e, ikide bir atlıyorum. Efe üniversiteye gidecek. E, giderlerimiz oluyor. Benim de bir katkıda olsun diye uğraştım ama yani mümkün değil. E, planladığım gibi gitmedi. Karşıma çıkan engeller gelirimi karşılamıyor. Yani gelirim giderleri karşılamıyor. O kadar söyleyeyim. E, videolarımı tam izlerseniz, beğeni, yorum, puan da verirseniz inşallah bir gün ben de kendi paramı çekmeye başlarım arkadaşlar. Tabii sizlerin yardımıyla. Siz olmadan hiçbir şey olmaz. E, ben çekerim, atarım, gerisini size bırakıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.